Zeytinburnu'nda aylardır sessiz kalan bir alan yeniden gündemde. Kazlıçeşme Mahallesi Asım Kazancıgil Caddesi'ndeki binalar yıkılmış, hane sahipleri Beştelsiz'deki rezerv konutlarına taşınmıştı. Ama o bölge, üç bin üç yüz otuz dokuz ada, yirmi parsel, hala boş. Zeytinburnu gündem sahibi gazeteci Adem Karabayır olay yerine giderek alanın atıl durumda olduğunu görüntüledi.
Zeytinburnu Gündem Haber sitesi olarak Zeytinburnu Belediyesi Meclisi'nde C H P Meclis Üyesi Mürsel Çırak tarafından gündeme getirilen bu alanın akıbeti ne olacak sorusunun yer aldığı önergenin tam olarak konu ettiği yerdeyiz.
üç bin üç yüz otuz dokuz ada yirmi parsel hakkında olacak. Gazçeşme Mahallesi Asım Kazancıgil Caddesi üzerinde bulunan Hacı Vehbi Camii etrafı yirmi parsel olarak adlandırılan yerde bulunan konut, iş yeri ve boş depo olarak kullanılan yerde Beştaş Mahallesi'ne yapılan rezerv konutlarla takas trampa yapılarak boşaltılmış biliyorsunuz. Boşaltılan yirmi parsel yıkılmış ve hali hazırda boş olarak durmaktadır. Buranın mülkiyeti kime geçmiştir? Buraya ne yapılacaktır? Nasıl kullanılacaktır? Bununla ilgili olarak önergemin başkanlık makamına havalesini ve tarafıma yazılı olarak bilgi vermesini arz ederim. Teşekkür ederim.
C H P'li meclis üyesi Mürsel Çırak, bu yerin mülkiyeti kime geçti, akıbeti ne olacak, buraya ne yapılacak sorularını meclise taşıdı. Gözler şimdi o boş arazide.